Maçlar iptal edildi, ligler iptal edildi, çok beklenen Euro iki bin yirmi iptal edildi. Her şey durmuş, tüm eğlencemiz yarım kalmıştı. Biz de e, o zaman Euro iki bin yirmiyi online yapalım dedik. Adidas sunar. Adidas Uncancelled Cup. Euro iki bin yirminin her şeyi hazırdı. Grupları, takımları, fikstürü. Adidas olarak aynı fikstürü aldık ve on iki ünlü futbolcuyu on iki ünlü isimle buluşturduk. Takımlara kimlerin sahip olacağını canlı yayında kurayla belirledik. yüz yirmi bin kişi bu heyecana canlı yayında ortak oldu. Adım adım grup maçlarımız devam ederken Süper Lig'i canlı olarak takip eden tribün tayfasını geride bıraktık. Turnuvayı bir milyondan fazla kişi canlı olarak takip etti. Toplamda otuz milyon reach elde edildi. Site trafiği yüzde altmış beş, online alışveriş geliri ise yüzde yirmi beş yükseldi. Avrupa'nın şampiyonu belli olurken pandemi stresine büyük bir eğlence katmış olduk. Her şey iptal olur, bu turnuva iptal olmaz. Adidas Uncancelled Cup. İyi olan kupayı kaptı.